İki sene önce böyle bir rahatsızlık yaşadım. Ama birçok doktora gittim. Onların hepsi bana işte kimi fıtık başlangıcı var dedi, kimi belinde ödem var dedi, kimi kasların zayıf dedi. Tam olarak net ben de bilmiyordum. Artık iki senenin sonunda son aylarda çok fazla tutulmaya başladım. Yani artık hareket edemiyordum. En son bir fizyoterapiste gittim. Bir şeyler yaptı ama onun akşamında ben daha çok kötü olmaya başladım. Eşim tevafuk olarak burayı buldu. Biz hemen sağ olsun aradık.
Hı hı.
Şehir dışından geldiğimiz için bize yardımcı oldunuz. Sağ olun. İki sene önceki M R'ım olduğu için M R'ım temiz görünüyor ama tekrar M R istedi. Doktorun burada muayene ettiğinde ağrılarımı tespit etti ve prola tedavisi uyguladı bana. Ben çok geçeceğini düşünmüyordum çünkü bundan önce bazı doktorlar da bana iğne tedavisi uyguladılar ama yapıldığı gün iyi, ertesi gün yine çok kötü oluyordum. Yani daha da artık kötüleşmeye başlamıştım. Dediler ki buradan tedavi yapıldıktan sonra üç gün ağrın artabilir. Aksine benim daha da azaldı, daha da azaldı. Ve ben inanın doktorumun verdiği kremleri bile sürmeye ihtiyacı duymadım.
Hı hı.
Ee, kendim düzenli spor yapıyorum. Sporu bile yapamaz haldeydim. İlk sporumu artık çok rahat yapmaya başladım. Tekrar bir ikinci seansı yapalım tamamen bitsin diye gittik ama doktor hanım baktı. Sadece kaslarımda zayıflık, yani bel kaslarım zayıf olduğu için hani en ufak bir hareketi tutulmayı ya da bir soğuk yanlış harekette çok fazla etkilendiğimi söyledi. Kendisi muayene etti. Gerekli bazı e, küçük noktalar kalmış. Onlara da ikinci bir tedavi yaptı. İnşallah bundan sonra ağrım olmayacağını düşünüyorum.
İnşallah. Şu anda hiç ağrınız var mı?
Şu an hiç ağrım yok. Yani ben ağrısız geldim ama doktorun muayenesinde bazı yerleri, ufak yerleri tespit ettiği için e, ikinci seansı yaptı.
Hı hı.
Normalde ben hani ikinci seansı bile herhalde yapmaz diye düşünüyordum ama
Gelmeden önce inanıyor muydunuz peki buradan şifa bulacağınıza?
hayır. Yani hani artık ağladığım için eşim dedi ki hani buraya da hani tekrar Yozgat'a dönmeden buradan da bir görüşelim, bir e, bilgi alalım, görüş alalım diye geldik. E, ama çok şükür çok iyiyim.
Daha önceden denemiş olduğunuz iğne tedavileriyle aslında buradaki tedavinin farkı burada tedavi edici bir yöntem uygulanıyor. Daha önceden size uygulanan iğneler ağrı kesmeye yönelik uygulanmış.
Evet, olabilir.
Hastalarımızın büyük çoğunluğu da her ikisi de iğne tedavisi olduğu için buradaki tedaviyi de ağrı kesmeye yönelik olarak değerlendiriyor aslında ama burada uygulanan tedavi hem ağrınızın geçmesine hem de ağrının sorununun tedavi edilmesine yönelik uygulanıyor.
Tedavi. Muhakkak ki yani çok şükür.
Ee, kısa sürede şifa buldunuz siz de. Çok güzel.
Yani ben bu kadar beklemiyordum. Hatta üçüncü günden sonra hiç ağrım kalmadı artık benim.
Harika.
E, inanın onu bile hani ağrım gidince insan her şeyi unuturmuş.
Egzersizlerinizi yaptınız. Evet.
Ben egzersizi de unuttum ama ben düzenli spor yaptığım için sadece sporlarıma devam ettim.
Hı hı.
Ama doktor hanım yapmamı söyledi, onu dikkat edeceğim. İnsan ağrısını geçince onu da unutuyor.
Doğru. Kalıcı olması için onları da yapmanızı tavsiye ederiz yine.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ederiz. Şifa olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.